Maçın başlama düdüğünü çalmak üzere maç başlıyor. İki takıma da başarılar. Burak topu alıyor. Balıkesirspor ata. Tek topta başarı var. Foxy ceza sahasına doğru Abdülkadir'e gelmedi. Atak devam ediyor. Abdülkadir döndü vurdu. Tom Muyters. İlk atak şansını Balıkesirspor kullandı. Murat Gürbüzerol. Okan onu karşılıyor. Murat. Murat top sağ ayağında vurdu. Üstten dışarı gidiyor Murat Gürbüzerol. Şimdi sağ tarafa doğru gönderiyor. Halil İbrahim kontrol etti. Erkam arkasında. Halil İbrahim ortayı yaptı. Murat röveşata, top ağlarda gol. Murat Gürbüzerol harika bir gol. Samsunspor 1-0 önde. Can Can Göç bir hayli üzüldü. Diğer kulübede de büyük bir sevinç var tabii. Samsunspor yedek kulübesinde golü izliyoruz. Halil İbrahim'in ortası. Murat Gürbüzerol çok güzel bir gol gerçekten. Top şimdi Fox ile. Balıkesirspor etkili geldi. Sağ tarafa doğru Okan yine hücuma destek veriyor. Mustafa Sevgi'ye rağmen ortasını yaptı. Kafa savunmadan geldi. Şimdi bir şut ama son anda savunma. Burak vuruyor savunma ve top taca çıkıyor. Halil İbrahim top kaybı. Bülent topu kazandı. Bülent de geliyor Balıkesirspor. Bülent Cevahir. Bülent vurdu, Tom Muyters. İzliyoruz tekrar bu arada. Son düdüğü çaldı ilk yarı için Suat Arslanboğa. Ve bu golle Samsunspor ilk 45 dakikayı 1-0 önde kapattı. Topun gerisinde Mustafa da vurabilir. Atilla dikkatli. 3 kişilik bir baraj görüyorum. İşaret geldi. Gökay hareketlendi. Gökay son anda Atilla. Çok güzel bir vuruş ve Atilla'dan gerçekten çok güzel bir kurtarış. İzledik tekrar. Foxy Ketevoma işaret geldi. Foxy orta yaptı. Kafa dışarı gidiyor. Gole yaklaştı Balıkesirspor. Eray'a doğru. Eray. 3 rakibinin arasında. Eray döndü. Yaptı ortayı. Karşılayan Ercan. Şimdi şut dışarı gidiyor. Sert bir şut. Top dışarı gitti. İshak görüntüye geliyor. Bu dakikalarda topla daha fazla oynuyor konuk takım. Uzaktan bir şut, üst direği yaladı, dışarıya gitti top. Gerçekten son derece önemli bir pozisyon. Mehmet Boztepe. Maçı bitirdi şu anda Suat Arslanboğa. Son düdüğü çalıyor sayın seyirciler. Maçın sonucu Samsunspor 1, Balıkesirspor 0.